Seksüel kimliğin de ve o kimliğe dair hatların da belirginleştiği bir dönemi kastediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ve o ergenin o ilk gençlikteki o zaman ayna karşısında da çok daha fazla vakit geçiriyor anladığım kadarıyla, değil mi o çocuklar?
Evet. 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 Aynen.
Buna müdahale etmek gerekir mi?
Hayır. Yo geçirsin. Aynayı seyretsin. Genellikle çocuklar zaten sorarlar. Anne burnum büyük mü? Anne benim yüzümde çiller mi var? Benim kulağımın memesi yapışık mı yoksa ayrı mı? Kulak memesinin yapışık ayrık olduğuna dikkat ederler. İşte bu dönemde anne babalar çocuklarına öteki çocuklar hakkında da yorum yaptırmamayı öğretmesi lazım. Ah Emel Hanım, ah yani olmuş olsa da şu yayınları böyle herkes izlemiş olsa. Çünkü mesela sen çocuğuna hassas davranıyorsun. Çocuğunun fark ediyorsun ki bedeniyle ilgili bir hassasiyeti var. Kalçam büyük mü, bacaklarım eğri mi, ayaklarım büyük mü, kulağım şöyle mi diye habire sana soru soruyor. Hayır kızım öyle değil. Gayet güzel duruyor. Şöyle saçlarını da şöyle yapalım diyerek onun ben algısını düzelte düzelte gidiyorsun. Ama öbür çocuk okula gittiğinde senin çocuğuna ağzına bak, kocaman ağzın var senin. Senin kulakların kepçe kulak. Öyle işittiği zaman çocuk eve gelir, yarım saat kulaklarıyla uğraşmaya başlar. TikTok videoları seyretmeye başlar, YouTube videoları seyretmeye başlar. Kulak nasıl küçülür? İşte ayak nasıl küçülür? Omuz nasıl büyür? Eller nasıl büyür? Gibi kendisini orada toparlayacak birçok şeyin içerisine girer. Dolayısıyla hani anne babalar sadece kendi çocuklarına karşı hassas olmamaları, demek ki bu dönemde hassas olduklarını düşündüklerine aynı zamanda çocuklarının başka çocuklara karşı da kızım senden bir şey rica edebilir miyim? Arkadaşlarının fiziksel özellikleriyle ilgili hani bir şey söylemesen, senin boyun küçük, senin işte saçın şöyle diye söylemesen olur mu? Yani sen hassas olduğun gibi başkaları da hassas olabilir diyerek aslında ekstra bir tavsiyelere ihtiyaç var. Bilmiyor çocuk, kendisine göre oyun zannediyor yani. Kendisine göre oyun zannediyor.